Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci. Bu benim pijamam. Bu tişört yaklaşık 5 veya 6 senelik hani. O yüzden pijama artık. Neyse, bugün konuda 21 Aralık. Şimdi 21 Aralık'ı öğrenci gözüyle baktığımız zaman kurtuluş günüdür. Kendi açımdan öyle değerlendiriyorum. Neden? Çünkü şöyle bir vaatler var. İşte öleceğiniz, cennete gideceğiniz. <laughs> İşte kıyamet gelecek, yok işte böyle bir düdük öttürecekler, hepimiz öleceğiz, kalkacağız falan filan. Bunun sonu nereye gidiyor diyorsun. İşte iyiysen, iyiyim ben, çok iyi bir insanımdır. Hani şımarmak gibi olmasın. Cennete gidiyor, kötüysen de cehenneme siktirip gidiyorsun diyor. Güzel. <laughs> Bana uyar. Neyse. Şimdi cennette ne yapacağız denildiği zaman da bir öğrencinin isteyebileceği her şey varmış. Test yok, <laughs> quiz yok, sözlü yok. Ne bileyim, oradan bir tane melek gelip Fatiha suresini İspanyolca olarak ezberden oku, ondan sonra Arapça ters git. Hani böyle bir şey yokmuş. <laughs> Öğrendiğim kadarıyla bunlar yokmuş. Cennette ne var sorusuna verilen cevap genelde huri, işte şarap nehirleri, kırmızı şarap, mis gibi, oh üzüm kokuyor her yer. Çok severim. İşte belki de bira nehirleri falan da vardır. Hani ben şahsen rica ederdim, işte imza toplardım. Her yerde şarap var, azıcık da bira olsun. Abi şuraya bir imza, sonra hepimiz cehenneme gidiyoruz tabii. Neyse, bunlar sıkıntı değil de. İşte öğrencinin isteyebileceği her şey cennette mevcutmuş. O yüzden işte 21 Aralık, hadi atıyorum ki gerçek olsun veya hadi atmayayım da gerçek olsun. Gerçektir belki de. Hani 21 Aralık'ın bir öğrencinin çok sevmesi lazım. Çünkü yani o 21 Aralık onun bütün dertlerinden kurtulacağı gün. Ama mesela şu anda askerlikte olan, ne bileyim yeni işe giren insanın falan derdi değil o. Niye? Çünkü o insan artık zaten bütün hayatın sıkıcı bölümü yani. Sıkıcı demeyeyim de işte zor olan bölümlerinden biri. İşte bir liseyi, bir üniversiteyi bitirmiş, iş falan bulmuş. Yani hayatını artık böyle hardcore <laughs> bölümünü yaşıyor. Hani oyunlarda yazar işte easy, normal, hard, hardcore falan. Hani adam artık hardcore olmuş. Biz hala normalde gidiyoruz. Hani öyle sıkıntısı yok. İşte hani bu insan 21 Aralık'a üzülebilir. Ne der işte, o kadar okudum, bitirdim, işte şimdi ölüyoruz amına koyayım. Tamam anlarım ama şimdi üniversite öğrencisiysen, lise öğrencisiysen, ne bileyim hani yaptığın tek şey okumak falansa 21 Aralık senin için kesinlikle bir şey. Hani hediye gökten inmiş. Hani o böyle bir şey değil, hani o başka bir şey olamaz. O nur topu gibi bir hediye sana. Ha öleceksin ama uzun <laughs> vadede düşünürsek eğer huri var, şarap var, belki bira da olabilir. Sözlü yok, sınav yok, işte vize yok, final yok. Hani bir düşünsene. Geçenlerde, hani geçen dediğim hani bir ay önce bir tane vizeye girdim. Herifin dersine biz müfettiş çağırmıştı. Yeni öğrencilerin bu yanını sevmiyorum. Müfettiş çağır. Hemen bir sıkı, hadi müfettiş çağıralım da hoca bizi bir siksin. Hoca bizi bir sikti ama yani böyle bir sakal bıraktık. Yani o derece bir sikti.
Hala acısını hissediyorum. Neyse, konumuz bu değil. Ben bunu başka bir videoda anlatabilirim ama bence kıyamet gelsin ya. <laughs> Ha, kişisel olarak çok eşliliği desteklemeyen bir insan. Böyle tek eşlilik en temizi. Şu yandan bakın. Bazen bir tane kadınla bile böyle uğraşamazken orada deniyor ki sana 7, 8, 9, 10 kadın vereceğim. İnsan korkar. <laughs> Ben çok korkarım ondan. O yüzden ben tek eşliyim. Ve bu yüzden de bu videoyu 100 bininci izleyen arkadaşa cennetteki huri paylarımı, huri dedim değil mi? Evet, huri dedim. Evet, huri paylarımı vermeye razıyım ben. Hani cennette gelsin beni bulsun, ben 100 bininci izledim, hurilerini istiyorum desin. Hemen derim ki kızlar Ahmet'i soyun hemen, hadi hop falan yaparım. Cidden çok ciddiyim. Hani bu teklifim ölene kadar <laughs> geçerli. Hani öldükten sonra da geçerli ama yani öyle bir genellemek istedim. Neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Hayırlı ölmeler dilerim efendim. Umarım canınız yanmaz. Umarım canımız yanmaz. Umarım her şey güzel olur. Şarap nehirlerinde duş alırken beni görebilirsiniz. Görüşmek üzere.